Yani biz gençlik, ilk önce gençlik merkezindeydik. Daha sonra arkadaşımla kafeye gideceğimiz zaman Nur Tatlı'nın önünde durduk. O anda patlama yaşandı. Sanırsam patlama da şeyden kaynaklı, jeneratörden kaynaklı. Hatta bizi geriye attı. Üzerimize taşlar falan da geldi yani.
altı Şubat depreminden daha çok gördüm. Daha böyle dokuz nokta on nokta depremi sandık. Ben fotoğrafçıdayım, bir anda salladı, deprem sandım. Buraya geldim, patlama olmuş.
İtfaiye yardım istemiş. İtfaiye müdürü koordinatörü aramış AFAD'da. Onların bilgisiyle bir araç dört kişilik.